Hoş geldiniz dostlar, hoş geldiniz tarih severler, güzel insanlar. MEDE 20. bölümüne karşı karşıyayız. Karşı karşıyayız. Bu muhteşem tarihimiz, bu çivi yazıtlarında, Mede'deki çivi yazıtlarında meydana çıkmıştır. Meydana çıkmıştır. Tabletlerde, taş yazıtlarda. Taş yazıtların ismi Turan yazıtlarıdır. Turan yazıtlarıdır. Bu muhteşem, eşsiz, mükemmel tarihimizdir. Bizden saklanan tarihimizdir. Tüylerim diken diken oluyor ya. Tüylerim diken diken oluyor. Çevirdim bunları özellikle. Çevirdim sizler için, tarih severler için, ülkemiz için, atamız için çevirdim. Devam ediyoruz. Gözlüğü takalım değerli insanlar. Kısa bir hatırlatma yapıyoruz. Damgalar işaretlerdeki alın yazısını kaderi kabul etmemiz lazımdır. Babillerde bulduğumuz üçgen şeklindeki çelik yazı kaleminin sapı fil dişinden yapılmıştı. Bu nedenledir ki çok kolay bir şekilde anlaşıldı. Burada yazı işlerinde kullanılan aletlerin taşlar üzerindeki işaretler üzerinde köşelerde şekillerdeki okların nasıl yazıldığını tahmin etmek hiç de zor olmasa gerekti. Hiç de zor olmasa gerekti.
Şiş ve kamalarla yapılmış olan bu çivi yazıtları, grafik sistemleri ve fırçayla yapılan resimler Çin yazıtlarıdırlar. Çin yazıtlarıdırlar. Çelik yazım aletleri kullanılmadan önce daha önceki işaretler, simgeler, modernliği klasik olan işaretler ise arkaik, daha eski dönemi anlatıyordu. Çivi yazıtları, grafik sistemleri ve fırçayla yapılan bu resimler Çin yazıtlarıdırlar. Çin yazıtlarıdırlar. Çelik yazım aletleri kullanılmadan önce daha önceki işaretler, simgeler, modernliği, işaretler, simgeler, modernliği, klasik olan işaretler ise arkaik, yani daha eski dönemleri anlatıyordu. Monsieur Opert'in ismini verdiği hieratik yazısının sayesinde okunamayan yazıtların kolay bir şekilde tanımlanması, okunamayan yazıtların ana kaynaklarının incelemesi, araştırılması, türevlerin özellikle türevlerin, çünkü türevlerden çivi yazıtlarındaki harflerin doğuşu olmuştur. Monsieur Opert bunları basit bir şekilde yapmıştır. Basit bir şekilde yapmıştır. Boşuna bu bilim adamına dahi Kelimesi boşu boşuna yapılmamıştır. Monsieur Opert'e boşu boşuna yapılmamıştır. Kavram yazıtlarında simgeler ve işaretlerde anlatılan, dile getirilen örneğin bir düşünce, eller, gözler, kulaklar, evler, kapılar, kalpler ve daha niceleri boyalı imajlar şeklinde rahatlıkla görünüyordu. Rahatlıkla görünüyordu. Monsieur Opert'in ismini verdiği hiyeratik yazısının sayesinde okunamayan yazıtların kolay bir şekilde tanınmaması yapılmıştı. Tanınmaması yapılmıştı. Çünkü o ana kadar kimse okuyamamıştı. Kimse. Kimse. Düşünebiliyor musunuz? Ve böyle bir insan geliyor. Böyle bir dahi geliyor. Ve ismini verdiği hiyeratik yazısının sayesinde okunamayan yazıtların kolay bir şekilde tanımlanmasını yapıyordu. Okunamayan yazıtların ana kaynaklarının incelenmesi, araştırılması, türevlerin özellikle çünkü türevlerden çivi yazıtlarındaki harflerin doğuşu olmuştur. Harflerin doğuşu olmuştur. Monsieur Opert bunları basit bir şekilde yapmıştır. Boşuna bu bilim adamına dahi tanımlaması yapılmıştır. Dahi tanımlaması yapılmıştır. Dahi olarak. Kavram yazıtlarında simgeler ve işaretlerde anlatılan, dile getirilen örneğin bir düşünce, eller, gözler, kulaklar, evler, kapılar, kalpler ve daha niceleri boyalı imajlar şeklinde rahatlıkla görünüyorlardı. Görünüyorlardı ve görünüyordu. Okunamayan yazıtlar dediğimizde tanımlık yazıtlar içinde olup değişik zamanlara ait bir biçimde adım adım takip edildiğinde Takip edildiğinde metamorfoz takip edildiğinde metamorfoz yani şeklini değiştirmek, yani şeklini değiştirmek, başkalaştırmak, ön çağlardaki resimlerde, işaretlerde yavaş yavaş şeklini değiştirmek, dönüştürmek, şeklini değiştirmek, dönüştürmek, biçimini değiştirmek, kısaltılmış, küçülmüş ve art arda gelmiştir. Monogram yani tek yazımlık görünüş sade bir biçimde olağan sıradan bir şey olmuştur. Okunamayan yazıtların orijinlerini çivi yazıtlarının kusursuzca apaçık okumak ve çözmek olmazsa olmazdı. Olmazsa olmazdı. Monsieur Opert'in prensipleri yerini almıştı. Monsieur Opert'in prensipleri yerini almıştı. Okunamayan yazıtlar dediğimizde tanımlı yazıtlar içinde olup değişik zamanlara ait bir biçimde adım adım takip edildiğinde metamorfoz yani şeklini değiştirmek, başkalaştırmak, ön çağlardaki resimlerde, işaretlerde yavaş yavaş şeklini değiştirmek, dönüştürmek, biçimini değiştirmek, kısaltılmış, küçülmüş ve ard arda gelmiştir. Ve ard arda gelmiştir. Monogram yani tek yazımlık görünüş sade bir biçimde olağan, sıradan bir şey olmuştur. Okunamayan yazıtların orijinlerini çivi yazıtlarının kusursuzca apaçık okumak ve çözmek olmazsa olmazdı. Monsieur Opert'in prensipleri yerini almıştı.
Monsieur Oppert çivi yazıtlarındaki harflerden heceleyerek anlam ve manalarını çıkartmıştı. Monsieur Oppert çivi yazıtlarındaki harflerden heceleyerek anlam ve manalarını çıkartmıştı. Kelime kelime olarak ortaya çıkartmak başlangıçtaki harflerin hepsi bir düşünceyi resim olarak bir tasviri, dilin içindeki türetici ve türevlerin yazı haline gelmesi, dönüşmesidir. Yazı haline gelmesi, dönüşmesidir. Örnek olarak dört okun kesişerek yıldız şeklini alması. Yıldız şeklini alması arkaik stilde olan Babil yazıtlarındaki anlatım yazıtlarında Tanrı demek oluyordu. Yani dört okun kesişip yıldız şeklini alması şu manaya geliyordu. Babillerde Tanrı demek oluyordu. Tanrı demek oluyordu. Hecedeki kıymetli ve geçerli olan, hecedeki kıymetli ve geçerli olan an, a, ne. An kelimesi Tanrı demekti. An kelimesi Tanrı demekti. Biz doğal hakkımız olarak buradaki çalışmalarımızı sonuca bağladığımızda dilin içerisinde yaratıcı bir sistem vardı. Dilin içerisinde yaratıcı bir sistem vardı.
Kısa geçiyoruz. Monsieur Oppert'in çivi yazıtlarındaki harflerden heceleyerek anlam ve manaları çıkartmıştı. Kelime kelime olarak ortaya çıkartmak başlangıçtaki harflerin hepsi bir düşünceyi, harflerin hepsi bir düşünceyi resim olarak bir tasviri canlandırıyordu. Dilin içindeki türetici ve türevlerin yazı haline gelmesi dönüşmesidir. Örnek olarak dört okun kesişerek yıldız şeklini alması arkaik stilde olan Babil yazıtlarındaki anlatım yazıtlarında Tanrı demek oluyordu. Tanrı demek oluyordu. Dört okun kesişerek, yani birleştiği yerde meydana gelen yıldız şeklinin anlamı Tanrı demek oluyordu. Hecedeki kıymetli ve geçerli olan an kelimesi Tanrı demekti. Biz doğal hakkımız olarak buradaki çalışmalarımızın sonuca bağladığımızda dilin içerisinde yaratıcı bir sistem vardı. Yaratıcı bir sistem vardı. Bu bilimsel araştırmada hecelerdeki bir harften dile getirilen Tanrı'nın an anlamına geldiğini rahatlıkla bulduk. Tanrı'nın an anlamına geldiğini rahatlıkla bulduk. Asur yazıtlarında söz dağarcığındaki istişarelerimize rağmen böyle bir kıstasa rastlamadık, bulamadık. Rastlamadık, bulamadık. Kaynak: Expédition Scientifique en Mésopotamie. Sayfa numarası 59-65. Mezopotamya'da Bilimsel Gezinti kitabının 59 ve 65. sayfalarıdır.
Ninivler'de yani Babillerde örnek olarak Tanrı düşüncesi şu şekilde yazıyordu. İlu, İlu, İlu türdeş olarak Arapçada Allah, İbranice'de Elahim demekti. Türdeş olarak Arapçada Allah, İbranice'de Elahim demekti. Şimdi hiç şüphesizdir ki başka yazıtta yani Mede ve Medik yazıtlarında, Mede veya Medik yazıtlarında dile getirilen, gösterilen ve benzerlikleri göze çarpan Kalden harfleriydi. Kalden harfleriydi. Tekrar okuyoruz. Bunlar çok önemli. Çok inanılmaz. Bu bilimsel araştırmada hecelerdeki bir harften dile getirilen Tanrı'nın an anlamına geldiğini rahatlıkla bulduk. Asur yazıtlarında söz dağarcığındaki istişarelerimize rağmen böyle bir kıstasa rastlamadık. Kaynak demiştik. Expédition Scientifique en Mésopotamie. Mezopotamya'daki bilimsel gezinti kitabının 59 ve 65. sayfalarındadır. Ninivler'deki, Babillerdeki örnek olarak Tanrı düşüncesi şu şekilde yazıyordu. İlu, İlu, türdeş olarak Arapçada Allah, İbranice'de Elahim demekti. Şimdi hiç şüphesizdir ki başka yazıtta yani Mede veya Medik yazıtlarında dile getirilen, gösterilen ve benzerlikleri göze çarpan Kalden harfleriydi. Harfleriydi. Şimdi hiç şüphesizdir ki başka yazıtta yani Mede veya Medik yazıtlarında dile getirilen, gösterilen, ve benzerlikleri göze çarpan Kalden harfleriydi. Kalden harfleriydi. Ha, zaman ne çabuk geçiyor, ne çabuk geçiyor, akıyor zaman. Tarih böyle bir şey işte, alır insan uzaklara götürüyor. O 20. bölüm de bitmiş. 20. bölüm bitmiş. 21. bölümde görüşmek üzere. 21. bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz.